Vay canına, burası cidden soğuk bir yer. Hiçbir şey de göremiyorsunuz. Plastiğe sarılmış bir haldesiniz ve hiç hareket edemiyorsunuz. Ancak bir süre sonra yanan bir ışık önünüzdeki her şeyi aydınlatıyor. Etrafınıza bakınıyorsunuz ve bir buzdolabının içinde olduğunuzu anlıyorsunuz. Plastikten gelen yansımanız size bir sosisli sandviç olduğunuzu gösteriyor. İsminizin Furter olduğunu hatırlıyorsunuz. Frank Furter. Etrafınız konserve ve şişelenmiş yiyeceklerle dolu. Bir insan eli içeriye uzanıyor ve bir şişe içecek alıp dolabı geri kapatıyor. Her yer yine kararıyor. İçerisi soğutucu vantilatör hariç tamamen sessiz. Buraya nasıl düştüğünüzü hatırlayamıyorsunuz. Etrafınızı saran plastikten kurtulmaya çalışıyorsunuz ama onu delip geçmek imkansız görünüyor. Etrafınıza bakınıp ufak, keskin bir şey buluyorsunuz, plastiği kesmeye başlıyorsunuz ve sonunda kurtulmayı başarıyorsunuz. Dolabın arka tarafında bulunan lambaya tırmanıyorsunuz ve görebilecek seviyeye gelene kadar ışıkla uğraşıyorsunuz. Üzüntü, mutluluk ya da öfke gibi duyguları ve hisleri algılayabildiğinizi fark ediyorsunuz. Karnınızı ovuşturuyorsunuz ve canınızın şöyle güzel bir peynirli tost çektiğini hissediyorsunuz. Hemen önünüzde cheddar peyniri ve tost ekmeği duruyor. Ancak kısa bir süre içinde ve anlamsız bir şekilde iştahınızı kaybediyorsunuz. O sırada aniden dolap açılıyor ve bir el sizi ve birkaç başka şeyi daha alıyor. Dolabın kapanışını izlerken bir yandan da havaya kaldırılıyorsunuz. Sizi tutan insan sizi mutfak tezgahına, birkaç mutfak eşyasının yanına bırakıyor. O ekmeği hazırlarken siz de kıvrılı kıvrılı hareket etmeye çalışıyorsunuz ama nafile. İnsan kafasını size doğru çeviriyor ve hareket ettiğinizi fark ediyor. Bu yüzden durup size yakından bir bakıyor. Hey, beni yeme lütfen. Korkudan kafayı yiyor ve her şeyi etrafa fırlatıyor. Ardından dışarı koşuyor ve sizi ön bahçesindeki çöpe atıyor. Bir çöp kamyonu yanınıza yanaşarak sizi de diğer çöplerle birlikte topluyor. İçeriye dalarak çöplerin ve diğer iğrenç şeylerin arasından yüzüyorsunuz. Etrafta hamam böcekleri dolaşıyor ve bazı rastgele şeyler size çarpıp duruyor. Sonra daha da fazla çöp dolu olan bir çöp sahasına atılıyorsunuz. Dışı açılmış bir içecek kutusunun yanında uyanıyorsunuz. Ona doğru yuvarlanıyorsunuz ve size bir zırh olması için içine giriyorsunuz. İçeride şimdilik güvende sayılırsınız. İleride uzuvları çıkarılabilen bir plastik oyuncak görüyorsunuz. Ona doğru yuvarlanıp uzuvlarını kutunuza bağlıyorsunuz. İşte bu kadar. Maceraya hazırsınız. Artık koruyucu zırhınızın içinde rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz. Alışana kadar ilk adımlarınızı yavaş yavaş atıyorsunuz. Etrafta biraz geziniyorsunuz ve şehirden çok da uzakta olmadığınızı anlıyorsunuz. Yukarı baktığınız zaman üstünüzde uçuşan bir martı güruhu olduğunu görüyorsunuz. Hareket ettiğinizi gördükleri için dalarak sizi yemeye yelteniyorlar. Koşup kaçmaya çalışıyorsunuz ve türlü türlü engeli aşıyorsunuz. Kuşlar sizin hareketlerinizi gözetlerken borulardan koşuyor ve çerçöpün altından geçiyorsunuz. Yukarısının güvenli olmadığını bildiğiniz için devasa bir çöp yığınının altında sakince durmaya karar veriyorsunuz. Birkaç malzeme topluyorsunuz ve bir ataçla birkaç lastik bantı kullanarak kendinize kanca yapıyorsunuz.
Ancak koku dayanılmaz geliyor. Görünüşe göre karnı acıkmış olan bir takım fare ve sıçan yemek arayışına çıkmış. Onlardan saklanmaya çalışıyorsunuz ama çok geç kalıyorsunuz ve sizi kovalamaya başlıyorlar. Plastik uzuvlarınız ve alüminyum zırhınızla çöplüğün içinde zigzag çizerek koşuşturuyorsunuz. Bir yukarı tırmanıyor, bir aşağı iniyorsunuz ve sürekli sol sağa yapıyorsunuz. Çöp yığınının içinden çıkıp yüzeye ulaşıyorsunuz. Yakınlarda başka bir çöp yığını olduğunu görüyorsunuz. Kuşlar yeniden sizi fark ediyor ve sizden bir ısırık alabilmek için bir daha dalışa geçiyor. Fareler de bu sırada çöpün altından çıkarak sizi kovalamaya başlıyor. Kancanızı kullanarak ilerideki salıncağa atlıyorsunuz ve farelerden kurtulmayı başarıyorsunuz. Kuşlarsa başka bir çöp birikintisine konuyor. Koşarak düşmanlarınızdan kaçamayacağınızı biliyorsunuz. O yüzden birkaç kıvrak hareket sayesinde onları atlatıyor ve bir yığın içecek kutusunun içinde kendinizi gizliyorsunuz. Avcılar yanınızdan geçerek yanlış yöne doğru gidiyor. Derken altınızdaki zemin aniden hareket etmeye başlıyor ve baktığınızda kendinizi çöpleri adaya taşıyan bir teknenin içinde buluyorsunuz. Kancanızı kullanarak çöplüğün içinden çıkıp şehre doğru yol alıyorsunuz. Etrafta yürürken ne kadar yorulduğunuzu fark ediyorsunuz. Ancak duraksamaya fırsatınız bile kalmıyor. Çünkü neye uğradığınızı anlamadan aç kediler tarafından kovalanmaya başlıyorsunuz. Şehrin orta yerinde insanların bacaklarının arasından koşturmaya devam ediyorsunuz. Bir ton balığı konservesi kapağı bulup onu bir kar kayağıymış gibi kullanıyorsunuz ve kaldırımda bir olimpik atlet edasıyla kayıyorsunuz. Kediler giderek size yetişmeye başlıyor. O yüzden caddeye dalıp arabalardan ve bisikletlerden kaçınarak kaymaya devam ediyorsunuz. Bazı insanlar kayan bir sosisli görüyor ama muhtemelen bir oyuncaktır deyip geçiştiriyor. Peşinizdeki kedileri atlatıyorsunuz ve bir parka ulaşıyorsunuz. Artık gece olduğu için parktaki ufak bir deliğe sığınıyorsunuz. Bir süre sonra yağmur yağmaya başlıyor ve deliği su basıyor. O yüzden delikten çıkıyorsunuz ve gidecek başka bir yer bulmaya çalışıyorsunuz. Neyse ki zırhınız sizi kuru tutabiliyor. Çamurun içinde yürürken kendinizi bir marketin arkasında buluyorsunuz. Marketin açık olduğunu görüp içeriye sızıyor ve havlu bölümüne yöneliyorsunuz. Kendinizi kurulayıp dinlenecek bir yer arıyorsunuz. Etrafı kolaçan edip size benzeyen sosislilerin olduğu kısma varıyorsunuz. Bulundukları rafa tırmanıyorsunuz ama sizin gibi canlı olmadıklarını görüyorsunuz. Önünüzden insanlar geçiyor. O yüzden rafın sonunda eğilip saklanıyorsunuz. Buranın derinliklerinde ise bir yürüyen yiyecek topluluğu buluyorsunuz. Salamlar, brokoliler, galetalar ve daha nicesi. Sizi sıcak bir şekilde karşılıyor ve etrafı gösteriyorlar. Size gözden çıkarılmış ve satılmaması gereken ama birisinin kazara satın aldığı bir yiyecek olduğunuz açıklanıyor. Hiçbir şey hatırlayamasanız da onlar kim olduğunuzu biliyor. Size etrafı gezdirip bu topluluğun nasıl hayatta kaldığını anlatıyorlar. Market kapandığı zaman hepsi saklandıkları yerden çıkarak ana koridorların arasında geziyormuş. Alüminyum zırhınıza ve plastik uzuvlarınıza ise hayran hayran baka kalıyorlar. Siz de ufak bir kamp ateşi etrafında hikayenizi çöplükte ve şehirde nasıl hayatta kaldığınızı anlatıyorsunuz. Buradakilerin çoğunun henüz marketi bile terk etmemiş olduğunu öğreniyorsunuz. Onlara burada gölgeler arasında saklanmaktan daha ideal yerler olduğunu söylüyorsunuz.
Ancak onları kuşlara ve kedilere karşı uyarsanız da o kadar heyecanlandırıyorsunuz ki dışarıdaki dünyayı keşfetmek için sabırsızlanmaya başlıyorlar. Gözden çıkarılmış bütün yiyecekleri topluyor ve yeni bir ev bulmak için ilham verici bir nutuk çekiyorsunuz. Bir sürenin ardından çoğu yiyecek kendi el yapımı zırhlarıyla hem kendilerini koruyabilmeye hem de etrafta doğru düzgün gezinebilmeye başlıyor. Market dışarıdan kilitleniyor. O yüzden ekibi yöneticinin ofisine yönlendiriyorsunuz ve oradaki askılıkta yedek bir çift anahtar buluyorsunuz. Siz ve yeni yiyecek dostlarınız üst üste çıkıp anahtarı alıyor ve ana kapıya doğru hareket ediyorsunuz. Ancak anahtar deliği çok yukarıda kalıyor. Bunun üzerine birkaç tane kutu toplayıp bir piramit inşa ediyor ve üstüne çıkıyorsunuz. En sonunda kapıyı açmayı başarıyor ve özgürlüğünüze doğru koşuyorsunuz. Ekibin kalanı da sizi takip ediyor. Açık havayı ilk defa üzerlerinde hissediyorlar. Ekibi şehrin ucuna getiriyorsunuz. Bir golf sahası içinde kamp kurduktan sonra kırsala ulaşana kadar ilerlemeye devam ediyorsunuz. Küçük bir akıntı buluyorsunuz ve yanına bütün yiyeceklerin özgür ve rahatça yaşayabilecekleri düzgün bir yerleşim yeri kuruyorsunuz. Yüzeyde yaşayan ve yiyecek bir şeyler arayan tehlikelerden kaçınmak içinse sağlam bir yeraltı sistemi geliştiriyorsunuz. Kamp için gerekli bazı kaynakları aradığınız görevinizden dönerken koruyucu elbise giymiş bir adamın yiyecekleri kovaladığını görüyorsunuz. Eğilip saklanıyorsunuz ama bir bilim insanı sizi yukarıdan fark ediyor ve kilitlenebilir bir poşetin içine koyuyor. Sizi bir kanıt olarak alıyor, sonra da aracına atıp oradan uzaklaşıyor.